Herkese selam, günaydınlar, iyi akşamlar ve de iyi öğlenler. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Siz de iyiyseniz o zaman bugünkü videomuza geçelim. Bugünkü videomuzda ne mi yapacağız? Bugünkü videomuzda yeni gelen PKXD'ye yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki PKXD dünyası şu anda sular altında ve bakın her yerden şöyle baloncuklar çıkıyor. Bu yeni gelen güncellemeyi izleyeceğiz. Yeni gelen petleri alacağız. Ve daha birkaç pet daha alacağız. Yani bu video böyle geçecek. O zaman hazırsanız başlayalım. Evet, öncelikle gördüğünüz gibi her yerde balıklar var ve yani biz şu anda bir suyun altındayız. Şöyle başa da bakalım. Burada da inci falan var. Buraya Crazy Run geldi. Burada çok da balıklar da var. Yeni ev geldi. Ayrıyeten bir ev daha geldi. Bu ev şöyle göstereyim. Bu hani dünya küresel hediye yeri var ya. Buradan alabileceğimiz bir ev. Ama benim anlamadığım şey bu aşırı derecede yavaş gidiyor. Ve 9 gün kalmış yani. Bu nasıl bir anda ev alacağız? Onu çözemedim. Arkadaşlarınızı eğer bir arkadaşınızı bile davet ettiyseniz bu eve sahip olabilirsiniz. Öncelikle bu evi gezelim o zaman. Madem alınması daha kolay. Ben bu arada eve bayıldım ve verirlerse yani bu evi kesinlikle istiyorum. Çok güzel, kocaman bir ev. Kapıları falan aşırı iyi, bakar mısınız? Genel olarak ben bayağı beğendim bu evi. Bu oda da aynı şekilde, o yüzden buraya hiç girmeyeceğim. Üşendim. Gördüğünüz gibi bir sürü odası var. Kaç tane odası var şu anda? 2 orada var, 2 orada var, 3 de burada var. Tam bayağı odası var kısacası. Ama sadece burayı anlamadım. Bu yani bir asansör mü? Burası bir yere mi ışınlanıyor? Onu çözemedim yani. Büyük ihtimalle bir şey var ve bu oraya gidiyor. Bu odaya da bakalım. Burada bir şey var mı? Belki sürpriz kutu bulurum. <laughs> Evet, herhangi bir şey yok. Bu ev bu kadar. Ama ben bayağı beğendim evi. Kocaman bir şey yani. O yüzden bayağı hoşuma gitti. Ve ayrıyeten böyle bir okyanus evi geldi. Bu evi de inceleyelim. Ve kocaman, bu da kocaman bir ev. Valla PKX'de şu an getirdiği güncellemeler o kadar güzel ki. Bu da böyle bir duvar kağıdı var ve bu duvar kağıdında gördüğünüz gibi boto var. 3 tane boto var. O zaman botolar geri mi gelecek arkadaşlar? Tekrardan boto mu gelecek ve alabilecek miyiz botoyu? Veya boto... Bakın burada kapalı bir alan var. Büyük ihtimalle bunu eve alınca sahip olabiliriz o alana. Ben bilmiyorum. Ben bu evi almayacağım da o yüzden <laughs> param yetmiyor. Ah, sürpriz kutu buldum. Bir yandan da sürpriz kutuları buluyorum he. 3 elmas verdi. Gayet güzel.
Ve burası da en son kat sanırım. Evet. Ben bayağı beğendim bu evi de ama diğer evi daha çok beğendim. Sanırım bedava olduğu için olabilir. Bir de bu ev çok büyük ya. Çok böyle uzun. İnçik inçik. Sıkıntı. Şimdi başka ne geldi? Evet, balık tutma şeyi geldi. Artık balık tutabiliyoruz. Burada böyle balık tutup alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada Flicker ve Glitch var. Glitch burada beni yendiğini sanıyor ama anlamıyorum. Amacıma ulaştım. PKX'yi su altına bıraktım. Yani bunun sorumlusu Glitch. Burada da Flicker var. Flicker'da başım neredeyim böyle diyor ve biliyorsunuz ki şurada girdaba girince bir belli saatte bir şey çıkıyor. Glitch ile Sky'ın kavgası çıkıyor. Ve büyük ihtimalle Glitch ondan dolayı diyor hani beni yendiğini sanıyor ama yanılıyor. Yani burada Sky'a aslında laf atıyor. Ve o taşın altından demek ki buraya ışınlanmışlar. Sky ve bilim insanı da burada. Buradaki bu girdapta biliyorsunuzdur zaten, görmüşsünüzdür. Kavga ediyorlar. Ve kavgayı Glitch kaybediyor. O zaman bu Sky iyi tarafta mı kötü tarafta mı ben onu da anlayamadım. Amacı ne Sky'ın, amacı ne? Tabi burası da böyle. Burayı çok gezmeyeceğim çünkü kocaman bir yer. Bir de sıkılın istemiyorum. Zaten yani çoğunluk gezdiği için şey yapamayacağım. Bilmiyorum. Tik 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 tik. Evet, çıktık. Ay. Evet, devam ediyoruz. Hiç az önce hiçbir şey olmamış gibi devam ediyoruz. Yani başka ben gelen bir şey görmedim. Yani buraya gelen bir şey yok açıkçası. Bir şöyle bir tekne geldi. Sürmek için bir de kıyafetler geldi ve petler geldi. O zaman şimdi paketleri incelemeye geçelim. Gördüğünüz gibi bir çark var ama ben bu çarkı <laughs> aldım. Çarktan çıkanları göstereyim. Çarktan bir fotoğraf çerçevesi çıktı. Buraya koyarım fotoğrafını. Bir de pet çıktı. Kaplan çıktı. İki tane de sultan papağanı çıktı. Başka da bir şey çıkmadı. Yani kaç kere açmış oluyorum. Ben açtım. Yani işte 2 gün gel. 2 oldu geleli. 2 gün oldu geleli. Şey açtım. Ve yeni pet de görmüşsünüz zaten, hip hopçu tavşan. Ve burada da bir ganimet kutusu var. Bunu da aldım. <laughs> Burada da böyle eşyalar falan veriyor. Güzel. İyi, hoş. Ama ben elmas istiyorum tabii ki de. Arkadaşlar ben elmas <laughs> severim. Bu komple paket. Bunu incelemeyeceğim. Tek tek paketleri incelemek daha güzel. Bu gördüğünüz gibi bir yoldaş. Deniz anası yoldaşı ve böyle elmas falan veriyor. Burada bir zırh var. Ben bu zırhı pek beğenmedim ya. Ne bileyim, bir çirkin gibimsi.
Ve burada da ev paketi var. Bir sürü şey var işte burada da. Burada da okyanus kabuğu seti var. Bu yeni yoldaşı burada da var. Ama isterseniz parayla da alabilirsiniz yani. Deniz kuyruğu var. Evet ve yeni gelen petler. Blob geri geldi ama birçok çeşitte geldi. Buradan göstereyim. Pembe uzaylı blob, yeşil uzaylı blob. Yani bloblar artık uzaylı olmuşlar. Ve krom uzaylı blob olarak ve ayrıca de blob da tek başına geldi. Başka ne geldi? Başka sanırım bir şey gelmedi. Ha. Bu yaz paketleri geldi. Tekrardan bu yaz kamyonu falan geldi. Yani artık PKX'de yaz şeyine girdi. Başka şu anda tekrardan düşünüyorum. Var mı? Düşünmüyorum. Bakıyorum. Var mı başka bir şey diye? Yok. Ve bu köpek balıkları da geri geldi. Aksolot ve kurbağa da geri geldi. Vardılar zaten ama geri geldiler. Uzun süredir yoktular. Bu sanırım korsan gemisi şey sürebilmek için. Ya kendi cümlelerimle bu arada çok güzel bir güncelleme. O yüzden ben aşırı beğendim ve şu an bayağı heyecanlıyım. O zaman tek tek artık ben de yavaş yavaş almaya başlayayım. Bu paketi alacağım. Bu yoldaşı istiyorum. Bu yoldaşı bayağı beğendim çünkü. Heh, geldi. Evet, yoldaşı aldık ve ayrıyetten altın ve elmas da aldık. Yani paket satın aldık. Şimdi sıradan gidelim o zaman. Bu deniz kuyruğunu da bayağı hoşuma gitti. Bunu da alalım. Şu kıyafet işini artık bitirelim. Başka kıyafet almayacağım için şu an buradan çıkıyorum. Bu arada tam şıklık paketini alacakken paketi oyundan kaldırdılar. Bu da benim şansıma yani. Tam dedim alacağım ve paket kalktı. Geri gelecek mi bilmiyorum. Ay çok tatlı. Ufak bir aradan sonra tekrar devam ediyoruz. Ben bayağı beğendim bu arada bunu. Çok tatlı duruyor ya. <laughs> Böyle şapka şapka. Başka ne aldık? Ha, bir de alt olarak geçiyor sanırım. Ve böyle bir kuyruk aldık. Bari üstüne de bir başka bir şey giyeyim ya. Ne giyeyim? Ver bu kalsın. Bakalım. Böyle yüzüyor gibisiniz. Bence mantıklı olmuş zaten yani. Şey böyle. Ama biz eski kıyafetimize dönelim. Evet. Yine de ben bu kıyafetleri de bayağı beğendim. Güzeller bence. Onun dışında yeni bir şey geldi. Nerede o? Heh. Bu günlük serinizi gösteren bir şey geldi. Böyle marifet gibi ortalıkta dolaşabilirsiniz. Şimdi birazcık bundan önce gelen bir şey almak istiyorum. Heyecandan. Hemen alalım onu da. Nerede? Evet. Mini bir dans paketi geldi. Yeni bir dans geldi yani. Bunu da hemen satın alalım. Bildiğime göre sanırım bu bir K-pop dansının şeyiymiş. Bundan da gene altın kazandık ve elmas kazandık. Zaten normal olarak elmasla da alırdım ama bu altın ve elmas için sırf paralı olanı alıyorum. Hemen dansa bakalım.
Dans burada. Böyle yeni bir dans yani, bir K-pop dansı. Bence hoş bu arada ya. Güzel duruyor dans. Tamam, şimdi artık peti almaya geçebiliriz bence. O zaman <laughs> blobları, yeni bloblarım hayırlı uğurlu olsun deyip blob alıyorum. Ben buradan krom uzaylı blobu çok beğeniyorum. Yani normal blob dışında aslında hepsi çıkabilir. Binek yapmak da çok istemiyorum. Yani normal blob çıkmasın bir tek. Onun dışında hepsi çıkabilir. Okeyim hepsine. Bunu ah evet, aldık. Şimdi ayrıyetten bir de bu gidecek ama ben bunu da istiyorum. Bundan tekrar alacağım. Evet. Şu an acaba bir tane daha alsam mı diye düşünüyorum. Alayım bir tane daha ya. Ne olacak ki? Ne olacak ki? Aldım. Bakalım bakalım. Evet, yeni dost yuvalarım. Neredeler? Heh, buradalar. Gördüğünüz gibi 12 tane dost yuvası açacağız. Hepsini şöyle öncelikle geç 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 geç. 7 okey. Burayı hızlandırayım bari, sıkılmayın. Tamam. <clears throat> Önce bence bu gökkuşağı kristallerinden başlayalım. Bu arada bakayım ne kadar elmas harcayacağım. 84 mü? 84 elmas harcayacağım. Olsun da harcarım. Açalım şimdi. Bakalım bundan ne çıkacak. <laughs> Ya ben bunları niye bu kadar hızlı hızlı basıyorum? <gasps> Raspberry çıktı. Ben de raspberry vardı bu arada. Göstereyim hemen. Yalnız bir tane daha raspberry'm oldu. Şu an bundan da bu arada raspberry çıkarsa üçlemiş oluyorum. Ve ayrıyetten binek yapabiliyorum. İlk soruyu düzelttim. Şimdi açmaya devam ediyoruz. Ne olur raspberry çıksın. Bilek yapayım. Hadi. Blueberry çıktı. Neyse. Vardır bunda da şey diyoruz ve açmaya devam ediyoruz. Şimdi bunlardan inşallah 10 tane açacağım yani. 3 tane aynı çıkar herhalde. Şimdi onu yatıralım. Niye? Ha, evet. Açalım. Aç.
Sarı uzaylı blob çıktı. Şimdi bakalım ne çıkacak. Evet, şimdi <laughs> benden kaynaklı bir sorun sanırım olmuyor. Az önce çıkan peti şöyle tekrar göstereyim. Böyle bir blob çıktı. Bunu açalım. Bırak. Bismillah. Normal blob çıktı. Tamam. Sanırım ben çok fazla basıyorum. Ondan dolayı olabilir. Bunu koyalım. Mor olan çıktı. Niye değil sarı? Pasaklı. Bunu açalım. Tekrardan aynı sorunu halledip geldim. Bugün böyle sorunlarla dolu bir gün olacak herhalde. Neyse. Buna da bir vardır hayır. Açıyoruz. Açıyoruz. Artık. Aç diyorum. Gene blob çıktı. Ya ben onlardan 90 elması alırdım. Aha, gene ilk kere bastım. Neyse tamam. Of. Hadi bakalım bundan ne çıkacak. Sarı uzaylı blob. Şu an iki tane var. İki tane, iki tane var. İnşallah aynısından çıkar da binek yapabilirim. Evet, inşallah bu sefer düzgün bir şekilde açabileceğim. Açıyoruz. Hadi. Tamam, binek yapabiliyoruz şu anda. Bir petimi binek yapabiliyoruz. Sabır, sabır ya, sabır. Ya bayağı elmas harcı. Görmedim. <gasps> Yeşil çıktı. Yeşilden çıkmış mıydı? Yeşilden çıktı mı? Yeşilden hiç çıktı mı? Yeşilden hiç çıktı mı? Tamam, 3 blobum var. Tamam, yeşilden hiç çıkmamış. Bir tane daha burada sarı çıkarsa 2 tane binek blob yaparım. Diğerleri de işte normal pet. <laughs> Ya gene mi? Şimdi açıyoruz. Bismillah. Ne çıkacak? Yeşil. Az önce de yeşil çıkmıştı. Neden? Şu an 2 tane kaldı. İkisinden de birinden yeşil, birinden sarı çıkarsa 3 binek blobum oluyor. Bir tane de ayrıyetten mor blobum oluyor. Bu bence güzel bir şey. <laughs> Bu arada bunları bir de binek yapmak için elmas harcayacağız. Görmedim. <gasps> Krom olan çıktı. Ay bu çok güzel. Tatlılığına bak şunun. Tamam, bu kadar sevmek yeter. Bir tane daha açalım. Yok, bu iki tane bir bunu yapıyor. Bak, iki tane de bir bunu yapıyor. Açıyoruz bunu da.
Vallahi bu sefer hiç uğraşmadım özel dünya açmakta. Çünkü sürekli çık gir yapıyorum. Mor olan çıktı. Şaka gibi. Şaka gibi. Şaka gibi. Neyse tamam, bunları da takaslarız en azından. Değiştiririz. Bu binek yapacağım. Bu tavus kuşunu binek yapacağım. Bir de dayanamayacağım. Bir tane daha alıyorum ya. Arkadaşlar çok ani kararlar verip bir dakika bakalım elmas alabilir miyim? Elmas ne kadar? Elmas 71 lira bir tanesi. 180 elmas. Benim 50 gene konuşamadım. 50 elmas benim için yeterli bence. Şimdi bir tane daha alıyoruz. Çok kararsız bir kızım, farkındayım. Olsun. Gene bekliyorum. Ah geldi. Keşke direkt bu arada beşli olanı alsaymışım. Bu kadar uğraşmazdım. Evet, şimdi hemen bununla geç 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 geç. Ve de aç. Raspberry. Raspberry. Raspberry ya da blueberry. Raspberry çıktı. Raspberry çıktı. Raspberry çıktı. Allah'ım. Çok mutlu oldum şu anda. Bir saniye hemen geliyorum. Arkadaşlar bunların hepsini açmak ve de şey yapabilmek için birazcık da elmasa ihtiyacım var. Elmasım nerede? Elmasım nerede? Tamamdır. Şimdi bunları büyütelim. Tek tek hepsini. Sağlık dost seç. Önce blobları mı şey yapsam? Büyütsem. Zaten blobu ve raspberry büyüteceğim. Başka öyle yani tam yapabileceğim yok. 6 tane şey yani. 8 elmas verelim. Ay bir de ben bunu kaç defa yapacağım? Abo. Tamam, bu videoda sadece blob'u yapalım. Daha sonra devamını yaparız arkadaşlar yani. Yapacak bir şey yok. O kadar da <laughs> elmasım vardı, hemen bitiyorlar ya. Ben onları şey yaparım, ayarlarım. Bir sonraki videoda hem takas yaparız hem de onları açı yaparız. Konuşamadım, Türkçe'de unuttum.
Valla maşallah elmasları çekerken hiç donmuyor. Evet, şimdi birleştirmeye gidelim. Tamam, bu güzel ve karlı bir videoyu ben bayağı beğendim. Ben bu işi çok sevdim. Şimdi normal pilden bloklarımızı seçelim. Tamam, zaten farklı bir şey olamıyor. <coughs> Evet ve bum. Çok bir şey değişmedi. Bir şey söyleyeceğim. Bu blok niye benimle aynı boyda? Ay çok tatlı. Bakın ayaküstü nasıl da bırakıyor. Ve çok şapşik şapşik yürüyor. Arkadaşlar dışarı çıkalım ve bu videomuzu sonlandıralım. Evet. Maalesef. Benim bugünkü videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı ve de kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve de kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere. Bye.